Annemin bahçe düzenine 10 üzerinden kaç puan arkadaşlar?
Del bu del çek şunu diden.
Oynayın hadi. Ne diyorsunuz arkadaşlar? İkra'dan kurabiye tarifi gelsin mi? Gelsin diyor.
Gelmesin mi?
Gelsin mi gelmesin? Evet İkra, anlat bize kekini nasıl yaptığını.
İyice köpürene kadar. Şöyle cızırtı gelmeyene kadar.
Cızırtı gelmeyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. YouTube ailemiz. Biz şimdi köyümüzdeyiz. Kardeşim bizi getirdi. Bugün çalışmıyor. Şu an ekmek almaya indi. Bugün günlerden köy vlogu. Umarım severek beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Evet, annemgile geldik arkadaşlar. Şöyle kahvaltı hazırlamış. Kahvaltıya geldik daha doğrusu. Şimdi Kadir öğlen hastaneye gideceği için erkenden geldi götürdü bizi. Böyle dolu dolu bir gün geçireceğiz. Bayağıdır da gelmediğimiz için. Patates kızartmış, pankek yapmış annem. Domates, salatalık, kahvaltılıklardan ceviz koymuş şöyle, peynir işte. Pankeklerin birazı da şurada. Annem Emir'le Mustafa Yiğit'i görünce bana attı pankekleri. Alirem sen yap diye. Şu an içeride onlar hasret gideriyor. Biraz hamurunu kalın yapmış annem ya. Neyse olsun. Kabarmaya başladı şöyle. Şurada da çayımız var. Annem diyor çocukları görünce pankeki bana attı. Niye anne? Özledin mi? Bayağı da görmüyordun ya. Gerçi geçen geldin de bir şey anlamadım oradan da.
Sen iyi yapıyorsun ya, ben beceremiyorum.
<laughs> Annem diyor olmamış mı diyor da biraz kalın olmuş anne diyorum da olsun.
Evet.
Dayanıklı olur bu da. <laughs> Olsun, eline sağlık. Yaptık. Burası da annemin çiçek bahçesi. Biz gelmeyeli bayağı çiçekleri büyümüş. Şöyle masanın üzerine de koymuş. Çok ama çok güzel. Şunun renklerine bakın yalnız. Yeşil, mor. Çok güzel, bu çiçeğin adını bilmiyorum ama annem de şu an dışarıda. Şöyle var. Kaktüsleri coşmuş. Kaktüs bana da dikecek. İkra şunu diyorum. Şunların adı ne ki?
Masa çiçeği.
Masa çiçeği mi? Menekşesi var. Şunu da
Anneler gününde aldık.
Anneler gününde almış Kadir. Canlı çiçek. Daha pencerenin önünde de var. İnsanın bir içi açılıyor şöyle. Pencerenin önündekiler de şunlar. Şunu bana dikmiş. Az önce gösterdim ya, böyle dikenli çiçek açıyor kırmızı kırmızı. Annem çiçeği çok sever. Çok da güzel bakar. Sobayı da kaldırmamışlar hala. Şurada yılbaşı çiçeği var.
Bla bla.
Balıkları burada. Her zamanki gibi. Şu da İkra Nur'umun hurmasıymış arkadaşlar. Hurma dikmiş. Hurma çekirdeğini dikmiş yani hurma.
Filizlendi yanından.
Filizlenmiş hatta. İkra da çok sever böyle.
Bla bla.
Anneme çekmiş İkra çiçek konusunda. Ben anneme maalesef fazla çekememişim.
Anneciğim dur, devirirsin falan edersin, dur annem. Vallahi balıklar sobanın içine cuppadan uçar Emir.
Şimdi çıkıyorum.
Dışarıya çıkacağız da dışarısı biraz rüzgarlı. Birazdan çıkarız. Bahçe turu yaptıracağım size arkadaşlar. Bayağı bir gelişme var annemin bahçesinde. Eminim siz de bayılacaksınız bahçeye.
Ben çizdim bunu.
Ay gerçekten mi İkra? Bir şey kullandın mı, şekil falan?
Evet. Şekil şurayı suluğumla yaptım.
Evet. Gövdesini, kuyruğunu çok güzel çizmişsin. Emir'e kedi çizmiş de İkra. Göster hele bir Emir'e.
Şöyle.
Ay Allah'ım.
Göster Annene bir göster.
Göster annem. Ay ay senin ben kedilerini yerim. Daha bir de İkra'nın kedileri yavrulamış. Değil mi İkra? Kaç tane?
3.
3 tane kedisi 3 tane yavru yavrulamış. Yavru yavrulamış ne İkra? <laughs> Kedisinin 3 tane yavrusu varmış. Ha şimdi oldu. Şimdi onları da tanıştıracağız sizlerle. O kadar sevimliler ki bir görseniz. Ama harika olmuş İkra. Eline sağlık. Hava dediğim gibi rüzgarlı biraz. Annem şuraya yaprak aldı arkadaşlar asmalardan. Birazdan bunu saracağız. Bir de kısır yapalım diyor. Taze taze yaprak sarması yiyeceğiz bugün. Ekşili ekşili güzel olur değil mi İkra? Kedilere mi bakalım? Önce dur şu vişne ağacını bir göstereyim. Bugün bahçe turundan bir başlayalım. Şöyle içimiz açılsın. Bakın arkadaşlar vişnelere. Şu küçücük vişne ağacından bir sürü vişne var. Kırmızı kırmızı. Ve şu da dut ağacı. Dutunu görüyor musunuz? O kadar fazla ki çok güzel tadı. Neyi? Hince. Hince yok diyor. Hadi bir de sen ye. Eşkilik de ne mi kırılır vallahi. Şurası da ekin tarlasıydı da ne ekiliydi burada bilmiyorum. Buğday mı arpa mı ne? Biçmişler arkadaşlar. Yağmur olmadığı için boyu kalkmamış. Onu da biçmişler. Şurada da civcivli tavuk var. Karşıda Hasan Dağımız. Çok güzel. Annemin her yeri çiçek. Aha bir daha çiçek size arkadaşlar. Bu da kırmızı gülü annemin.
Oo, çok güzel kokuyor.
He, nasıl iyi kokuyor İkra. Bu da ceviz ağaçları. Yalnız ceviz ağacı çok güzel. Şöyle geniş açıya alayım da. Armut diyor. <laughs> Ceviz o ceviz.
Ceviz.
Olsun, armuda da benziyor değil mi Emir? Haklı bak. Dinozor oldu şimdi de. Çok güzel görünüyor. Bol bol ceviz yeriz artık bu sene. Her sene iyi oluyor zaten bu ceviz ağacının cevizi. Şu aşağıda da bağları var annemgilin. Annemgilin sebze, meyve, hayvan çok arkadaşlar. <laughs> Şimdi bahçeye gidelim.
Gel Emir.
Bahçeye de eminim hayran kalacaksınız. Bence yani. Ben de epeydir gelmiyordum. Bayağı bir değişiklik var. Yani şu yeşilliğe bile bakınca insanın içi açılıyor. Şuraya annem pırasa dikmiş. Girişte bizi pırasa karşılıyor.
Neyle bekle?
Şurada dereotu. Şurada marul. <laughs> Şey gibi sayıyorum yalnız. Şurada
Orada acı biber, şurada maydanoz.
He, maydanoz var. Şuradaki acı biber. Yalnız cevizin dalı var ya, inmiş. Kırılacak ikra şu hi. Yazık.
Kırmaya elimiz varmıyor.
Annemin bahçe düzeni böyle arkadaşlar. Çok düzenli olur bahçesi. Buralar hep stil daha böyle bir şey çıkmamış. Çiçekteler, domates işte. Salatalık var. Aşağısı biber. Fasulye var. En aşağısı da şu çiçekli olanlar da patates.
Emir bak domates. Domates. Mısır. Şurada sera.
He, kenarındakiler de mısır. Burada serası var. Burada stili yetiştiriyor. Buralara dikiyor.
Şurada da soğan var.
He, her şey var. Aman nasıl küçücük ikra o şey.
Soğandan ektik ya.
Aa, nasıl iyiymiş. Oradan alıp yiyorsunuz he.
Evet. Şunlar salatalık.
Emir bozma anne. Salatalık mı? Böyle. Kenarında işte asmalar. Ne?
Abla gel şuraya da göster.
Kiraz da mı var? Hadi gidelim, hadi hadi.
Koca koca. Kafam kadar.
Essak. Hadi gidelim. Kiraz yiyelim azıcık.
Emir gel. Gel Emir.
Annemin bahçe düzenine 10 üzerinden kaç puan arkadaşlar? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Burada kırmıyor, toprağıyla oynuyor.
Görmüyor.
Toprağıyla oynuyor. Bu şekilde damlama sistemi arkadaşlar. Hem su ziyan olmuyor hem de su az olduğu için böyle dibine damlıyor. Damlama sistemi olduğu için. Çok iyi oluyor yani damlama sistemi.
İyi olmuş mu bahçe?
Oo, çok güzel, süper. Annemi arıyorum sade. Bahçedeyim, bahçedeyim. Çok güzel bir şekilde yapmış gördüğünüz gibi. Düzenli, düzenli.
Patates, soğan bu sene.
He, patates, soğan. Aynen. Annemin diyorum bahçe düzenine kaç puan arkadaşlar? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Belki bizimkinden iyiler de var.
Belki de aynen, o yüzden sordum işte. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar siz de. Ben çok beğendim. Ben de gördüm yani uzun bir aradan sonra.
İşte çok aç da çok İrem.
<laughs> He, annem al hemen oturdu. Maydanozun otunu alıyor. Nasıl iyi olmuş anne?
He.
Az daha büyüse de mi pek cacık daha.
Taze.
He, taze nasıl iyi ama. Giderken marulla dereotu götüreceğim ben de. Çünkü yumurtayı bir tek ben dereotuyla yiyorum arkadaşlar. Yoksa yiyemiyorum yani yumurtayı.
İkra gül yüzlü kedilerini çıkar da bir boyuna posuna bakalım. <laughs> Nasıl tatlılar ama. Aha geri gidiyor. Gel buraya gel gel gel.
Ponçik onun adı.
Ponçik mi bu?
Evet.
Allah'ım yok böyle bir kedi aşkı.
Cicik yap.
Hacı. Anne bunu biz götürelim mi Emir?
Ponçik bunun adı.
Ponçiymiş arkadaşlar. Merhaba Ponçik. Kız mı erkek mi bilmiyorum. Sana bay ve bayan diyemeyeceğim. Merhaba. Ay. Aha. Kameraya yürüyor. Gel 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 gel. Gel gel. Aman kaçtı gitti vallahi.
Şu da Pufi.
O da Pufi'ymiş. Bir de Pofidik mi?
Şey nerede ki? Pofuduk.
Pofidik bilmiyorum nerede.
Oh, miyav miyav. Bak.
Yani.
Pofuduk genellikle şu sobanın arkasında oluyor. Korkuyorum.
Burada da annemin sarımsakları var. Sökmüş arkadaşlar. Güzün ekmişti ya. Böyle büyümüş. Annem bunları öreceğin ya anne.
Ne öreceğim?
Annem bunları örecek böyle. Nasıl örecek? Saç örgüsü gibi örüyor. Daha sonra satılacakmış arkadaşlar.
Yok İrem, burası satılacak. Daha bu kadar da bahçede var.
Sökülecek.
He.
Maşallah maşallah diyelim. Bunları satacak anneme çünkü fazla. Zaten sarımsak öyle fazla bir şeye gitmiyor. Bir turşuya gidiyor. Bir de fırın yemeklerine. İkra'nın yavru kedileri bunlar da.
Ponçik, Pofuduk, Pufi.
He. Normalde İkra şu odunların üzerine çul koymuştu arkadaşlar. Buraya inmişler yemek için. Burada keyif yapıyorlar. Az önce yemek yiyorlardı.
Arkası da süt içti ya.
He, yetişemedim az önce. Mustafa Yiğit ağladı, ona koştum. Telefon da yukarıdaydı hem.
Anne.
Gösteremedim o kısmı yani. Hiç bakmıyorlar böyle. İkra karnları doymuş uyuyorlar.
Geps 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 geps.
İkra Emir de seviyor. Emir pek sever kedileri değil mi oğlum?
Oh miyav miyav miyav.
Paşa neyim nasıl büyümüş? Emir gel hele. Aa, inanmıyorum. İkra?
İnanmıyorum.
İnanamadım. Ana küçücüktü bu. Maşallah bu da büyümüş maşallah. Maşallah her şey büyümüş. Yuvası da burası olmuş. Arkadaydı ya. Şuraya getirmişler arkadaşlar. Ahırın yan tarafına. Tamam geliyorum. Ay şurada nasıl fotoğraf çekilir. Burası da annemgilin tarla. İkra ile gel abla. Gel. Kiraz yiyelim fidanlıktan. Aha. Küçük bir kaza. Burası da asma basıyor annem bu yapraklardan. Kış için. Taze taze bana da basmış. İki bidon bastım İrem sana da dedi sağ olsun. Bu da bahçenin alt kısmı. Burası soğan, kışlık soğan. Şurası da fasulye işte.
Fidanlığa gidelim, gelin azıcık kiraz yiyelim. Kiraz cennetine düştük. Yok böyle bir şey. Bunun tadı var ya çok güzel arkadaşlar. Bir tatsanız var ya, bir tadabilseniz.
Sen kopartıp ye.
Şöyle.
Yıkamadan neyim. Kopart ye.
Şunlar da vişne yine. He.
Bir şey yine mi?
Vişne. Dalından kiraz şöyle. Tadı çok güzel gerçekten. Ne oldu?
Bibi.
Ne? Kiraz yiyen mi?
Yok mu kiraz? Yok.
Emir'in bugün günü bayram. Her yer toprak.
Kedi.
Kedi. <laughs> Her yer kedi. Fidanlıklar da böyle. Daha önce gezdirmiş miydim ki size fidanlığı?
Hayır.
Unuttum şu an. Önceki videolarımızda olabilir İkruş.
Hayır.
Oh İkra, götür bakalım kirazları. Seviyor musun?
Hı hı.
Bu arka tarafları kayalık arkadaşlar annemgilin. Küçükken nasıl korkardım bu kayalıklardan var ya. Sanki hırsızlar. <laughs> Çocuk haklı. Sanki hırsızların evi burası sanardım İkra ben küçükken.
Teröristlerin evi.
Heye heye.
Ben hiç korkmuyorum.
Teröristler, hırsızlar orada yaşar sanardım. Hadi gidelim. Gel Emir.
Çıkaydın da bir bakaydın yaşıyorlar mı?
Çıkardık biz Kadir abinle. Şuralara kadar giderdik İkra. Babam böyle dikmiş işte arkadaşlar. Bu da yeni büyüyor ceviz. Vişneleri daha çoktu da. Kurudu arkadaşlar. Daha çoktu vişneleri. 6-7 ağaç vişne olurdu. Annemle toplamayla baş edemezdik. O derece çoktu yani. Şöyle bir içiniz açılmıştır umarım sizin de. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Beraber gezdik. Paşa sen nasıl büyümüşsün ya? Vay be sana. Evet. Köpek her zaman burada bağlı değil arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Yorumlara siz yazmadan önce. Kardeşim işten geldik gel diye şey yapıyor. Gezdiriyor bunu ama bağlı olması gerekiyor çünkü tavuklara, işte komşunun tavuğuna, civcivine zarar verebilir. Gezdiriyor yani, ihmal etmiyor gezmesini. Onu söyleyeyim dedim.
Gel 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 gel. Bacaklarım titriyor.
He.
Şimdiden de paşayı gezdirmeye götürüyor.
Bak dedim ya. Bu da paşanın gezme şeyiymiş.
İpi.
<laughs> Gezme ipi.
Ha, yonca yiyorlar, kuru yonca. Hadi git gel.
İçerideki taneyi de göstereceğim mi?
Hadi afiyet olsun. Annesi kıskanır mı şuradan gitsem ki?
Hadi bye.
Kıskanabilir mi ki?
Yok.
Vallahi cesaret edemiyorum.
Da inek bağlı değil herhalde. Yakalayayım şimdi kaçayım.
Aynen inek bağlı değil. Dur. <laughs> İkra burada inek aramayalım gel.
Evet.
Yapraklarımızı annem haşladı arkadaşlar. Taze yaprak aldı demiştim ya. Şöyle de hemen bir iç hazırladı.
Sıcak su döktüm İrem.
Üzerine sıcak su dökmüş, kettle'da kaynattı.
Tamam.
Zaten taze olduğu için hemen yumuşadı.
Hı?
Hiçbir kaynatma işlemi falan yapmadı. Şimdi şöyle saracağız annemle birlikte. Bir de yanına kısır. İçinde ne var anne için? Pirinç.
Pirinç. Şu kısıra katılan ufak şeyden bir çorbalık direkt ince bulgur.
İnce bulgur. He.
Onun bir şeysi bulgur normal.
He.
Dereotu, maydanoz, soğan, salça.
Soğan, sarımsak.
Yok sarımsak, yok salça, biber.
He, sarımsak katmamış, salça, biber. Dereotlu güzel olur arkadaşlar.
Hı?
Denemediyseniz tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir aroma veriyor yaprağın içine.
Hı.
Hadi bakalım yapraklarımızı saralım biz böyle.
Bitbiden karısı a del bu del çek şunu del. <laughs>
Oynayın hadi.
Emir el ele belediye'den çıkan topalak topal oynuyorsa bitbiden karısı a del bu del çek şunu del. Vaci. <laughs> Tamam tamam. Emir yaprak değil mi? Blak blak. Ay, Emir bu benim. Benim.
Yine annemin çiçek klasikleri arkadaşlar. Her odada bir çiçek. Her odada bir çiçek görmek mümkün bu evde.
Bu stili bahçeden buldu.
Her odada bir çiçek görürsünüz bizim evde.
Büfeli oda hariç.
Bu odanın da manzarası şöyle Hasan Dağı'na karşı.
Merhaba.
Şimdi merhaba İkra. Şimdi bize İkra kek yapacakmış. Bu kek videosunu bir keresinde çekmiştik. Çok beğenmiştiniz. Şimdi part 2'yi çekiyoruz. Yine kek yapıyor İkra. İkra aslında kurabiye de yapar da yine keke denk geldi değil mi İkra?
Evet.
Başka bir seferde kurabiye yaparsın, onu çekerim, olur mu?
Tamam.
Çeker misin bize, tarif verir misin?
Belki olabilir.
Belki olabilir diyor. <laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar? İkra'dan kurabiye tarifi gelsin mi? Gelsin diyor.
Gelmesin mi?
Gelsin mi gelmesin mi? Gelsin diyorsanız yorumlara yazın. İkra'yı biz de ona göre bir ayarlayalım. Ama İkra kendi belirleyecekmiş kurabiye tarifini.
Tamam.
Daha yaş küçük olduğu için 11 yaşında bildiğini yapsın değil mi İkra?
Evet.
Tamam, şimdi bize kek yapacakmış. 3 tane yumurta var burada.
Bir su bardağı şeker.
İkra kek yapmayı çok sever benim gibi. Bana çekmiş. Bana mı çektin İkra?
Aslında pasta yapmak daha güzel.
Pasta mı? Yaş pasta mı yoksa kurabiyeden mi bahsediyorsun?
Yaş pasta.
Ha.
Evet İkra, anlat bize kekini nasıl yaptığını.
Karıştırıyorum. İyice köpürene kadar. Şöyle cızırtı gelmeyene kadar.
Cızırtı gelmeyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, duydunuz İkra'yı. Püf noktası o mu İkra? Cızırtı gelmeyecek.
<laughs>
Yani yumurtayla şeker eriyecek, öyle mi? Ben mi öyle anlıyorum?
Evet, şeker eriyecek.
Yani.
Öyle hafif beyaz olacak.
He. Çırp sen çırp hadi.
Kalıbını yağlamamız lazım. Kabartma tozu olmadan olmaz.
Tabii ki de yani.
Un ölçülü atılmalı.
Evet. Hadi bakalım İkra, inşallah kekin güzel tutar. Çırptın mı İkra yumurtayla şekeri?
Evet.
Ben bir emir...
Büyük cızırtılar gitmiştir.
Ne?
Büyük cızırtılar gitmiştir.
Şeker diyor ya İrem çırpacak.
Arkadaşlar cızırtı dediği de şu şekeri erittim diyor yani. Şimdi sıradaki malzeme.
Sütümüzü katacağız. Bir bardak.
Ne kadar? Hadi bakalım. Yaprağımız da pişiyor. İkra'dan da kek. Benden ne ye? Benden de yemesi.
Senden de video çekmek.
Ulan ya.
Senden de yorumcularını mutlu etmek.
Oo, duydunuz arkadaşlar. İkra'nın lafları pek meşhurdur.
Yağ buna.
İkra, hani bir 10 yaşındayken video çektiydik ya geçen sene seninle kek videosu. Nasıl izlendiydi o, değil mi?
Evet.
Çok beğendilerdi o videonu.
Evet, şimdi limonumuzu rendeleyelim.
Al sana bir tane limon.
Bu da bayağı köreldi.
Şimdi de limon rendeliyormuş İkra. Ben rendeleyeyim istersen.
Hı hı.
Ben yapayım dur. Gücü yetmedi. Ben limon kabuklarını rendeledim. İkra Nur'umuzun gücü yetmedi. Şimdi İkra ne kadar?
Yağ. Bir su bardağı yağ. Yağ.
Kalıbı da annem yağladı. O kadar da olur ya, değil mi İkra? Limonlu bir kek İkra'dan.
Yağsını iyice yedirelim. Sonra kabartma tozu.
Unu eleyelim mi İkra sence?
Unu mu?
He.
Un eleleydi zaten.
Ha iyi.
Biz eleyip getiriyor aşağıda.
Oo süper. Emir de geziyor buralarda.
Un yaklaşık 4 su bardağı mı ediyor?
Vallahi değişir o su bardağına göre. Sen göz kararı at İkra. Kıvamına göre bakarız. Unumuzu da çıp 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 çıp.
Kalıbımızı susamlıyoruz.
Yağladık çok da.
He, margarinle yağladık.
Yağladık.
Kavrulmuş susam.
Evet.
Şey çiğ de olur da yok, çiğ yok ya.
Olsun, bu daha iyi. <laughs> Kızarmış susam.
Kavrulmuş işte.
En son kek harcımız da şöyle.
İkranur ve Keki 2.
Ne İkra?
İkranur ve Keki 2.
İkranur ve keki 2'ymiş. Part 2 mi İkra?
Evet.
Evet, isterlerse İkra kurabiye tarifi çekecekmiş. Artık ben buraya geldiğim zaman ya da bizde yaparsın, olur mu İkra?
Hı.
İzleyicilerimiz isterse tabii ki de.
Evet, istemezlerse yaparım ama tarif vermem.
İstemezseniz arkadaşlar yaparmış ama tarif vermezmiş. Tamam. Getir dök şeyini, harcını.
Tamam.
Biraz katı mı olmuş İkra? Olsun mu? İyi olur mu bu?
Olur. Kekimiz de pişmiş.
İkra'nın keki pişmiş. Getir bakalım İkra çıkacak mı? Şöyle bir servis tabağa çıkardık. Umarım çıkar. Besmele çek İkra.
Umarım.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım inşallah çıkar.
Bugün mutfaktaki garip sesler.
Ters çevir. Yapamazsan ben çevireyim. Sıkı tut.
Tutun.
Ters çevir. Sıkı tut, ters çevir.
Ay.
Tamam, bir şey yok, korkma. Ha? Oo İkra pıt dedi İkra. Alabilir mi şuradan?
Evet.
Kaldır. Alamazsan ben kaldırayım. Tut, tutacakla tut.
Yo yo.
İşte bunu da kaldırmak sorun. Vay be. Gurur duyuyorum İkra. <laughs> Gurur duyuyorum İkra seninle. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi İkra'nın keki çıktı. Evet İkra, ne demek istersin bu konu hakkında? Kekin başarıyla çıktı İkra.
Mutluyum.
Mutluyum, huzurluyum de.
Evet, bu aralar pek sevinçliyim.
Niye?
Niye bilmiyorum.
Bu aralar pek sevinçliymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vallahi İkra ne yalan söyleyeyim, benim bile bazen kekim çıkmıyor. Tebrikler, başarılar. Başarılar ne ya? Eline sağlık. Hadi bakalım bu da soğusun, yiyelim.
Hı.
Eline sağlık bacıcığım.
Emir bak kek.
Emir bak, İkra yapmış. Kek yapmış.
Vereyim mi sana? Yer mi?
Yer misin? Bana bana diyor. Evet arkadaşlar, çay soframız da hazır. Kız kıza bir gün geçireceğiz değil mi İkra?
Evet.
Annem, İkra, ben. Emir uyudu. Emir erken uyandı ya sabah uyudu. Şöyle annem kısır yaptı arkadaşlar. Sardığımız yapraklar hemen 10 dakikada pişti zaten. Taze, eşkili eşkili böyle çok güzel olmuş. <laughs> İkra cips koymuş. Burada da İkruş'umun keki.
Turşu, acı.
Turşumuz var. Çay demledik. Böyle bir çay saati yapacağız. Bize afiyet olsun. Emeği geçenlerin de eline sağlık. Evet arkadaşlar, şöyle dışarıdayım yine. Gitme saatimiz yaklaştı. Akşama babam götürecek bizi. Kadir hastaneye gitmişti, hala gelmedi. Akşama gelir artık. Babam bir de çocukları göreyim gitme hemen dedi. Şöyle bahçeden biraz alışveriş yaptım. <laughs> Bahçe alışverişimiz marul, işte yeşil soğan, maydanoz, dereotu aldım arkadaşlar. Dereotu da nereye gitti bilmiyorum. Ha, altta böyle bir poşet doldurdum. Giderken götüreceğim. Güzel oluyor bu yumurtayla falan, anca bu şekilde yiyorum. Evet, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.